Tedesco, İsmail Kartal üçlüsü kaldı senin haberinle birlikte.
Dün gece Terzic elendi.
Ve evet.
Ben dün Ersin abiyle Nav'da yayın yaparken hatta sen dedi ikiye düştüğünü iddia ediyorsun. Bir dedi Tedesco, iki Kartal bence dedi. Öyleydi. Ee, İsmail Hoca ile Tedesco arasında yönetim dün bir kez daha istişare yaptı. Yabancı kararı kılındı ve Dominik Tedesco da Fenerbahçe'nin yeni antrenörü olmak üzere. Ee, ben şunu söyleyeceğim Fenerbahçeli kardeşlerime. Sezon başından beri hep beraber yayındayız. Ee, dokuz Eylül transfer dönemi bitmesine çok az bir süre kaldı. Açık ve net konuşacağım. Artık Tedesco Fenerbahçe'nin antrenörü olmak üzere. yüzde doksan beş anlaşma sağlandı. yüzde beşlik dilime de imza payını bırakıyorum. Gelir, sıkıntı olur, uçağa binerken kavga çıkar. Geçen sene Saul, geçen dönemde daha birkaç ay önce Saul Niguez'de ne oldu? Eşi dedi ki ya git, gitmeyeceksin ya da hani dedi beni ezip gidiyorsun. Uçaktan inmek zorunda kaldı. Gelmedi. O yüzden hani bu tarzları hep ben şey yapıyorum ama an itibariyle Dominik Tedesco ile zaten e, sabah saatlerinde son noktalar konuşuluyordu. E, şu an Dominik Tedesco'yu artık konuşmaya başlayabiliriz. Şöyle bir durum yok.
Fenerbahçe'de Kerem Aktürkoğlu ve Mert Hakan Yandaş'ın diyaloğu damga vurdu. Sen, ben yok, Fenerbahçe var. Fenerbahçe'ye transfer olduktan sonra milli takımdan dönen ve ilk kez sarı lacivertli kulüple idmana çıkan Kerem Aktürkoğlu'nu karşılayan ilk isim Mert Hakan Yandaş oldu. Dikkat çeken görüntüler sosyal medyada gündem oldu. Kerem Aktürkoğlu idmana katildi, yeni transfer. Kerem Aktürkoğlu ise antrenmandan önce tesislerimizi gezerek takım arkadaşlarıyla tanıştı. Fenerbahçe, Can Bartu tesislerinde gerçekleştiren antrenman, salonda yapılan kor çalışmalarıyla başladı. Ardından çabukluk ve pas çalışmaları yapan futbolcular antrenmanı çift kale maçlarla tamamladı. Karşılayan ilk isim Mert Hakan Yandaş oldu. Özellikle Galatasaray forması giydiği dönemde Kerem Aktürkoğlu'nun sürekli ikili tartışma yaşadığı isimlerin başında Mert Hakan Yandaş geliyordu. Sen, ben yok, Fenerbahçe var. İkilinin idman öncesi diyaloğu da sosyal medyada gündem oldu. Mert Hakan Yandaş. Sen ben yok, Fenerbahçe var artık, Allah utandırmasın diyerek Kerem'e seslendi. Kerem Aktürkoğlu ise Allah razı olsun diyerek yanıt verdi.